Kur'an'a uzanan eller kırılsın. Kur'an'a uzanan eller kırılsın. Tekbir! Allahu Ekber!
Allahu Ekber.
Tekbir! Allahu Ekber!
Allahu Ekber.
Tekbir! Allahu Ekber!
Allahu Ekber. İslam barış ve kardeşlik dinidir. İslam hoşgörü ve merhamet dinidir. Ve Kur'an alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamıdır. Son kutsal kitaptır ve kıyamete kadar da Allah'ın güvencesi altındadır. Kutsal değerlerimize yapılan bu apaçık saldırının sonu apaçık hüsrandır. İnsanları cehaletten aydınlığa çıkaran yüce kitabımıza dönük her saygısızlık insanlık suçudur ve kutsal kitabımızın yakılmasına izin vermek tek kelimeyle alçaklıktır. Bu Haçlı zihniyetiyle yüzyıllar önce de savaştık, şimdi de savaşıyoruz. Kıyamete kadar da savaşacağız. Dün olduğu gibi bugün ve daima mücadelemizi sürdüreceğiz.